Evet, şimdi gül şurubu yapacağız. Malzemelerimiz hazır. Doğukan, malzemelerimizi gösteriyor mu? O gülümüz. Daha sonra bir şişemiz var camdan. Evet. Su ve şeker. Şimdi ne yapacağız Doğukan? Gülümüzü şişeye dolduracağız. Hadi bakalım. Evet, şimdi gülümüzü doldurduk. Biraz su koyduk. Az da şeker attık daha önce. Şimdi ben yine gösteriyorum. Biraz daha şeker atalım hafif. Tamam. Sonra yine suyumuzu dolduracağız sonuna kadar. Tamam. Ve kapağını kapatacağız. Evet. Şimdi gül şurubumuz hazır. Ve bunu güneşin bol olduğu bir yere koyacağız. Orada bekleyeceğiz. Artık su rengini değiştirene kadar. İnşallah başarılı olur.